İngiliz donanmasına ait HMS Victorious adlı nükleer denizaltı, su altında seyir halindeyken çıkan bir yangın sebebiyle çok gizli görevini iptal etmek zorunda kaldı. İddiayı İngiliz The Sun gazetesi gündeme taşıdı. Edinilen bilgiye göre, 3 milyar sterlin değerindeki Vanguard sınıfı nükleer denizaltı HMS Victorious, yangın çıktığı esnada Trident 2 tipi denizaltıdan atılan balistik füzelerini taşıyordu. Denizaltı, yangın sonrasında kaptanın acil durum ilan etmesi sebebiyle yüzeye çıktı. İstirahat halinden dolanlar da dahil olmak üzere 130'dan fazla mürettebatın tamamı harekete geçirildi. The Sun'a konuşan kaynaklar, yangının hemen kontrol altına alındığını belirterek şu açıklamalarda bulundu. Kraliyet donanmasının her açık deniz üyesi, nitelikli bir itfaiyecidir. Bu, gemilerimizin ve denizaltılarımızın olaylara hızlı ve verimli bir şekilde yanıt vermesini sağlayarak operasyonel çıktıların etkilenmemesini sağlıyor. Büyük bir bakım faaliyeti geciken 30 yaşındaki gemi, zehirli dumanları dışarı atmak için Kuzey Atlantik'te yüzeye çıktı. Hasarı değerlendirdikten sonra kaptan, Faslani'deki HMNB Clyde'deki üsse geri dönme emri verdi. 16 bin tonluk denizaltı, kesintisiz nükleer caydırıcı devriyeler sağlayan 4 gemiden biri. Bir kraliyet donanması sözcüsü şunları söyledi: denizde sürekli caydırıcılık faaliyeti etkilenmedi. Ancak denizaltı operasyonlarının detayları hakkında yorum yapmıyoruz ifadelerini kullandı.